Madem ki ölüm var, her şey manasızdır. Bunu düşünürlerden söyleyenler var. Kafka'nın da söylediği belirtilse de söyleyenin çok olduğunu düşünüyorum. Mesele şu ki hayat ölüm ile var olduğu için anlamsız mıdır, manasız mıdır? Hiçbir şeyin bir faydası, yararı yoktur. Madem ki ölüm var. Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Bu ne doğrudur, ne yanlıştır. Fakat doğru ve yanlış mantığı bir tarafa, ki artık günümüzde modern düşüncede, fuzzy logic'te pek makbul tutulan bir düşünme yolu değil. Doğru mu, yanlış mı? Kabul edilir mi? Ben kabul etmem. Zira şöyle ki, ölüm olmasaydı, bir de böyle kurgulayalım. Yani bindiğiniz tren istasyona yaklaşıyor ve duruyor. Siz de iniyorsunuz. Buyurun. Peki bu tren hiç durmadan sürekli gidiyor. Sonuç sus. Sonuç. Monotonluk, sisifosizm, sıkıntı, tek düzelik. Netice anlamsızlık burada işte. Bilakis ölüm hayata anlam, zevk, gaye, amaç, tat, lezzet katar. Böyle bir yaşam tabii ki makbuldür. Buna göre başta söylediğimiz görüş ve tarafımızdan arz edilen söylem tabii ki izleyenin, seyredenin, dinleyenin değerlendirmesi içerisinde bir sonuca varması da çok önemli değil. Bir değerlendirme yapılması da önemli değil. Duyulması, işitilmesi bile bir Kontrast bir anlam. Şimdi varoluşçuların söylediği, yani egzistansiyalistlerin trajik hayat olmasa bir de böyle de bakılabilir. Hayatın yine bir lezzeti olmaz. Kahır, çile, mutluluk, kahkaha, hıçkırıklar, ağlayışlar. Tüm bunlardan sonra olgunluk, ahil olma, kemale erme, trajik hayatın hem amacı, hem tadı, hem de ilksiz örnek. İlksiz örnek. Oralardan bir tat almak, bir görüntü ile kısmetlenmek. Elbette bunlar da maksimal manalar ve hayatın tadı olsa gerek.